Saydam KLM ortamlarında I ışığının izlediği yol şekildeki gibidir. I ışığının KLM ortamlarındaki ortalama hızları sırasıyla VK, VL, VM'dir. Buna göre VK, VL, VM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kırıcılık indisleri ile ortamlardaki hızlar ters orantılı, açılarla doğru orantılı. O halde ya kırıcılık indislerinden ya da açılardan yararlanıp bulabiliriz. Bakın şimdi ilk önce K'dan L'ye geçerken ışığımızı, sonra L'den M'ye geçerken ışığımızı düşünelim. Şimdi burada bakın ilk önce ışığımız K ortamından L ortamına geçerken bakın normale yaklaşarak kırılmış. Yani böyle dümdüz gitmek isterken normale yaklaşmış, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiğini gösterir bize. Yani K'nın kırıcı indisi L'nin kırıcı indisinden küçükmüş. Yine L ortamından M ortamına geçerken ışık bakın dümdüz yoluna devam etmek isterken normale yaklaştığını gözlemliyoruz. Yine azdan çoğa gelmiş. L'nin kırıcılık indisi demek ki M'nin kırıcılık indisinden küçük. Yani M'nin kırıcılık indisi daha büyükmüş. Ortamların kırıcılık indisleri artırıldığında o ortamlardaki ışığın ilerleme hızı azalmış oluyor. Ondan dolayı da hızla ters orantılı olması gerekiyor. K'daki hızının L'dekinden, onun da M'dekinden daha büyük olduğunu böyle sıralar. Cevap K, L, M şeklinde D seçeneği doğrudur deriz. P noktasal ışık kaynağı KL saydam ortamlarından M ortamına gönderilen I1, I2 ışınlarının izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre KLM ortamların kırıcılık indisleri NK, NL, NM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K ortamından ışığı gönderdiğimizde bakın M ortamına ne yapmış? Sınır açısıyla geldiği için sınırdan gitmiş. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderilmiş. NK büyüktür NM diyoruz. Yine benzer bir durum burada gerçekleşmiş. Yine L ortamından M ortamına ışığı gönderdiğimizde sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için tam yansımaya uğramış. Bu çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geldiğinde geçerli. Yani L'nin de kırıcılık indisinin M'nin kırıcılık indisinden daha büyük olduğunu görüyoruz. Yani kırıcılık indisi yönüyle en küçük olan ortam M ortamı. Şimdi bu sefer K ile L ortamlarını kıyaslayacağım. Peki şartlar bakın aynı mı? Bakın şartlar aynı. Yani alfa açısıyla buraya gelmiş. Demek ki teta açısı burada sınır açısı olmuş oluyor K'dan M'ye. Yine burada arkadaşlar teta açısı sınır açısından daha büyük bir açı oluyor ki burada sınır açısından daha büyük bir açıyla geldiği için ne yapmış? Tam yansımaya uğramış. Şimdi aynı şartlarda bakın ışığı göndermişiz. Birisinde M ortamına geçememiş, birisinde sınırdan gitmiş. Peki ben ne yaparsam arkadaşlar ışığın aynı şekilde yol izlemesini sağlayabilirim? Yani mesela şunun gibi düşünün. Burada K ortamındaki bu ışığın sınırdan değil de aynen teta açısı yapacak şekilde şöyle bir yol izlemesini sağlasam, yani L gibi bir yol izlemesini sağlamam için ne yapmam lazım?
Bu ortamın kırıcılık indisini artırmam lazım ki bakın bu şekilde bir yol izlesin. Hangi ortamın kırıcılık indisini artırırsanız ışığı o tarafa doğru çekmiş oluyorsunuz. O zaman K ortamının kırıcılık indisini artırdığınızda ışığın bu şekilde yani L gibi bir yol izlemesini sağlıyorsunuz. Ne yaptığınızda sağladınız bunu? Kırıcılık indisini artırarak sağladınız. O zaman K'nın kırıcılık indisinin artırılmış hali L ki aynı şartlarda geldiğinde bakın ne oluyor? Yani M ortamına geldiğinde bu şekilde teta açısı yapacak şekilde bir tam yansımaya uğruyor. Demek ki K ortamının kırıcılık indisinin artırılmış hali L ortamıdır şeklinde düşünebilirim. Yani L'nin kırıcılık indisi K'dan büyükmüş arkadaşlar. Bundan yola çıkarak da LKM şeklinde bir sıralama doğru olmalı deriz. Hava ortamında bulunan O merkezi cam küreye K noktasından giren yeşil renkli lazer ışığı cam küreden P noktasından çıkıyor. Buna göre aynı lazer ışığı kaynağından K noktasından farklı renkte bir lazer ışığı gönderilirse lazer ışığı cam küreden L, M, N, P, R, S, T noktalarından hangilerinden çıkabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor. Bir kere ışığın izlediği yola bakalım. Işık gelmiş, küresel bir yüzeye gelmiş, merkezinden normal çizim, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiği için normale yaklaşacak. Bütün renkler mi? Bütün renkler arkadaşlar. Azdan çoğa gelirse normale yaklaşır. Bu kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor hiçbirisi önemli değil. Hepsi normale yaklaşacak az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geldiğinde. O zaman arkadaşlar şimdi ortamın bakın kırıcı indisi büyük olduğu için hiçbir ışık bu doğrultuda dümdüz yoluna devam edemez. Neden? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş çünkü. Normalle belli bir açı yapacak şekilde gelmiş. Yani dik gelmemiş. Ondan dolayı bu şekilde dümdüz yoluna devam edemeyecek. Bunun dışına da çıkamaz. Yani iç ortama girdiğinde, havadan cama girdiğinde normalden uzaklaşamaz. Yani böyle bir yol izlemesi için normalden uzaklaşması lazım. Böyle bir yol izleyemez. Hangi renkte olursa olsun. O halde L, M yollarını bir kere izleyemedi arkadaşlar. L, M yollarını atalım. Şöyle silelim. L ve M olamaz. Bunları izleyemez dedik. N yolunu izleyebilir mi? Evet, N yolunu izleyebilir arkadaşlar. Şimdi bu yeşil renkte olduğu için bu atıyorum kırmızıya göre daha çok kırılmıştır. Yani az kırılan kırmızı şöyle dümdüz gitmek isterken az kırılmış kırmızı böyle N yolunu izlemiş olabilir. Turuncu, sarı, yeşil, sonra mavi, lacivert, mor şeklinde bu şekilde yoluna devam edecek. Yani R yolunu da izleyebilir ama S yolunu da izleyemeyecek. Neden izleyemeyecek? Çünkü bakın normal yani dik gelirse dik yoluna devam eder. S noktasından geçer ışığımız ama dik gelmediği için S noktasından geçemez. Normalin diğer tarafından zaten hiç geçemez. Normalin diğer tarafında olması gerekiyordu. Aynı tarafta geçemeyecek. Yani T de olamaz. Demek ki arkadaşlar burada bakın L gibi bir yol izleyebilir. P gibi bir yol izleyebilir. Yine R gibi bir yol izleyebilir. S, T gibi bir yol izleyemez. Bunları yine yapamaz. Çünkü dik gelmesi durumunda S'yi, Yine hiçbir durumda da arkadaşlar bu T'yi buraya gönderdiğinizde izleyemez. Onun için izleyebildiği yolları sormuş. Karşımıza N, P, R yolları çıktı. Zaten P'yi kendisi verdiği için N ve R gibi çıkabilir diyeceğiz. Cevap C seçeneği doğrudur. Dikdörtgenler prizması şeklindeki KLM cam blokları ile oluşturulmuş sisteme gönderilen yeşil renkli ışın şekildeki gibi kırılarak geliş doğrultusundan x kadar saparak sistemden çıkıyor. Buna göre işlemlerin hangilerinin sonucunda x azalır şeklinde sorulmuş. Paralel bir kayma gerçekleşmiş arkadaşlar. Hava ortamı burası bakın. Burası da hava ortamı olduğu için cam ortamına girip sonra paralel yüzeylerde bir kırılma gerçekleşip aynı ortam olduğu için paralel yüzeyde bu şekilde ilerleyip geliş doğrultusuna paralel bir şekilde düzeneyi terk ediyor. Hemen bunun bir ispatını yapalım. Bakın alfa açısıyla gelmiş, teta açısıyla girmiş. Yine teta açısıyla paralel olduğu için buradaki açımız teta ise yine dışarı çıkarken alfa şeklinde sistemi terk ediyor. Peki o zaman paralel kayma dediğimiz bir olay var. Buna da paralel kayma miktarı diyoruz. Şimdi biz bunu ne yapmaya çalışacağız? Azaltmaya çalışacağız. Şimdi buna göre M sistemden çıkarılmalı. İster K, ister L, ister M ikisi de birlikte veya üçünü de birlikte çıkarttığımızda arkadaşlar bakın normalde ışın dümdüz bir yol izliyordu. Ama biz bunları buraya koyduğumuzda paralel kayma gerçekleşip ne yaptık? Paralel bir sapma gerçekleşmiş oldu. Bunlardan herhangi birisini veya bir ikisini çıkardığımızda, birkaçını çıkardığımızda bu sapma miktarında azalma gerçekleşir. Demek ki M'yi sistemden çıkartma, L'yi çıkartma, K ile L'yi birlikte çıkartma herhangi birisini yapabilirsiniz. 1 de olabilir, 2 de olabilir. 3. Yeşil yerine kırmızı renk ışın kullanmak. En az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor. Şimdi yeşil kırmızıya göre daha çok kırılıyor. O zaman kırmızı rengi şöyle kırmızı yapalım haliyle. Kırmızı renk yeşile göre az kırılacak. Normale az yaklaşacak. Yaklaştı arkadaşlar. Şu şekilde yine sistemi terk ederken geliş doğrultusunda paralel bir doğrultuda terk edecek. O zaman arkadaşlar yeşil bu şekilde yol izledi. Kırmızı da bu şekilde yol izleyince bakın sapma miktarında azalma gerçekleşmiş oldu. Biz de sapma miktarını azaltmaya çalışıyorduk. Bu da olur. Hepsi olur. Cevap E seçeneği doğrudur. Dalgıcın su ile hava ortamlarının arasındaki ara kesit yüzeyine gönderdiği yeşil renkli lazer ışığı şekildeki gibi ara kesit yüzeyine paralel olarak kırılıyor. Yani demek ki sınır açısıyla göndermişiz, sınırdan gitmiş. Işığın I üssü yolunu izlemesi için değişikliklerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışığın düştüğü yere normal çiziyorum. Normal yaptığı bu açı yani teta açısı burada sınır açısı ki demek ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısıyla gelen bir ışık sınırdan bu şekilde bir yol izlemiş. Buna göre biz I üssü gibi diğer ortama geçip normalden uzaklaşmasını sağlayacağız. Hangilerini yapmalıyız diye sorulmuş. 1. Yeşil yerine kırmızı renkli lazer ışığı kullanmak. Arkadaşlar kırmızı az kırılıyor, yeşil kırmızıya göre çok kırılıyor. O zaman buradan gönderdiğimizde kırmızıyı bu çok kırılmış hali olduğu için az kırılırsa diğer ortama geçip normalden uzaklaşabilir. Yani bu şekilde bir yol izleyebilir. Birincisi olabilir arkadaşlar. Biri okey.
Alfa açısını artırmak. Şimdi alfayı artırmak demek burada teta'yı azaltmak demek. Düşünün şimdi buradaki teta açısı sınır açısıydı. Azalttığımızda teta'yı ne olacak? Sınır açısından küçük bir açıyla gelecek. Sınır açısından küçük bir açıyla gelirse bu ışığımız diğer ortama geçip normalden uzaklaşabilir. Yani buradaki yolu izleyebilir. 2 de olabilir. 3. Havuzdaki su derinliğini azaltmak. Şimdi su derinliğini arkadaşlar azaltalım. Yani daha aşağıda bir noktada kırılma gerçekleşsin istiyoruz. Bakın derinliği buraya indirdiğimizi düşünelim. Suyu miktarını azalttık. Peki yukarıda gerçekleşecek olayı aşağıda gerçekleşmesini sağlayacağız. Yani yine bu açılarda herhangi bir değişme yok. Yani burası yine alfa, yine burası teta. Yine arkadaşlar dalgıcımız su ortamından hava ortamına ışığı göndermiş, aynı renkte göndermiş. O zaman aynı şekilde bir kırılma gerçekleşmiş oluyor. Yani kırılma yine sınırdan geçecek şekilde gerçekleşmiş olacak. Ne kırıcılık indisleri değişti, ne gelme açısı değişti. O zaman ışığın izlediği yol yine sınırdan olacak şekilde olur. Yani havuzdaki su derinliğini artırmak veya azaltmak bunun I üssü gibi bir yol izlemesini sağlamayacak. Burada ne yapıyoruz? Artır demiş. Biz de artırdığımızda daha uzak bir noktadan da çizersek şöyle. Bu sefer de ışığımız daha yukarıda bir noktada kırılmaya uğrayacak. Yine gelme açısında herhangi bir değişme olmadı. Bakın burası alfa, burası teta. Yine aynı açıyla geldiği için aynı şekilde kırılma özelliğine sahip olacak. İster suyun derinliğini azaltın, ister artırın. Bu arkadaşlar sınırdan gitmesini değiştiren bir faktör değildir. Onun için de cevabımız 1 ve 2, yani B seçeneğin doğrudur. Eş bölmeli düzlem üzerine yerleştirilmiş K ve L cam prizmalarına gönderilen I1 ve I2 ışınları şekildeki gibidir. I1 ve I2 ışınlarının K ve L cam prizmaları sisteminden I1 üssü, I2 üssü ışınları olarak çıkmaktadır. Buna göre I1 üssü ve I2 üssü ışınları aşağıdakilerden hangisidir? Camdan havaya da sınır açısı 42 derece olduğunu bize belirtmiş. Arkadaşlar şimdi buradaki I1 ışığımız dik geldiği için dik yoluna devam edecek. Hop buraya geldikten sonra arkadaşlar bakın bu tam yansımalı bir prizma görünümünde veya sınır açısı 40 derece, 42 derece. Hop buraya geldiğinde bakın 45 derecelik bir açıyla geldiği için, sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için tam yansımaya uğrayacak. Tam yansıma neticesinde buraya dik geldiği için de buradan dik bir şekilde sistemi terk etmiş olacak. İzlediği yol arkadaşlar I1'in bu şekilde olmuş oldu. Bu I1 üssü oldu. I1 üssü. İkinci ışığımıza baktığımızda yine ışığımız dik geldi. Dik gelen dik yoluna devam etti. Yine burada 45 derecelik açıyla geldiği için 45 derecelik açıyla yansıdı. Yine buraya 45 derecelik bir açıyla geldiği için sınır açısından büyük bir açı olduğundan dolayı 45 derece yansıyacak. Yine buraya 45 derecelik bir açıyla geldiği için 45 ile yansıyacak. Yine buraya 45 derecelik bir açıyla geldiği için 45 ile yansıyacak. Ve yine buraya dik geldiği için dik yoluna devam edip sistemi bu şekilde terk etmiş olacak. Yani I2, I2 üssü olarak sistemi bu şekilde terk eder.
I1 üssü, I2 üssü. Uca 3 birim yukarıda, uca 1 birim yukarıda. O halde arkadaşlar 3 birim 1 birim olması lazım. 3 birime 1 birim. Bakın bu ikisi bunu sağlıyor. C seçeneğimiz doğru cevap olmalı diyeceğiz. Şekildeki X bölgesi içerisinde camdan yapılmış bir cisme gönderilen I ışını I üssü ışını olarak sistemi terk ediyor. Buna göre kutunun içerisinde 1, 2, 3 nolu cisimlerden hangileri bulunuyor olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda başlangıçta bir kutu içerisinde herhangi bir düzenek verilmemiş. I'nın I üssü olarak sistemi terk ettiği söyleniyor. Bunlardan hangileri olabilir diyor. Şimdi I alt taraftan gönderilmiş. I üssü de sistemi paralel bir şekilde üst taraftan terk etmiş. O zaman alt taraftan ışığı gönderelim. Gönderdiğimiz arkadaşlar yere paralel bir şekilde gönderdik. Ne yapıyoruz? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geliyoruz. Ne yapmamız lazım? Normale yaklaşmamız lazım. Havadan cama geldiğimiz için. O halde bakın dümdüz yoluna devam etmek isterken normale yaklaştırdım. Sonra geliş doğrultusuna yine şöyle ilk normalini çizdiğimizde arkadaşlar buradaki normale paralel bir şekilde çizdim. Bakın buradaki açıları kıyaslayalım şöyle. Buradaki açımız alfa ise şuradaki açımız teta oluyor. Yine bunlar paralel olduğu için buradaki açımız teta ise yine dışarı çıkarken de geliş doğrultusuna paralel bir şekilde, yani ışığın tersinin özelliğinden alfa ile gelip teta ile giriyorsa teta ile geri gönderirsem alfa ile sistemi terk eder. Yani geliş doğrultusuna paralel bir doğruda sistemi terk ettim arkadaşlar. Evet, I ışığı I üssü olarak sistemi terk etti. Birincisi olabilir. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. İkincisinde görüyorsunuz keseti ikizkenar dik üçgen şeklinde olan camdan yapılmış ne bu? Tam yansımalı prizma. Tam yansımalı prizmanın özelliği ne arkadaşlar? İçerisine giren ışık en az bir yüzeyden tam yansımaya uğrayacak. O zaman ışığı gönderiyoruz alt taraftan. Gönderdik. Buraya dik geldiği için dik yoluna devam etti. Sınır açısından büyük bir açıyla geldi. Camdan havaya sınır açısı çünkü 42 derece ve burası 45 derece olduğu için tam yansıyıp buraya düştü. Yine buraya 45 derecelik açıyla geldiği için tam yansımaya uğrayacak. Buraya dik geldiği için dik yoluna devam edecek. Yani o zaman arkadaşlar burada I ışığını I üssü olarak üst taraftan geri dönecek şekliyle, geri tarafta geri dönecek şekliyle arkadaşlar bulduk. Yani istediğimiz olmadı. Yukarıdaki olmadı. Gelelim şimdi yine tam yansımalı bir prizma görüyoruz. Alt tarafa ışığı gönderdim arkadaşlar. Bakın alt tarafa gönderdim. Nasıl gönderdim? 45 derecelik açıyla geldi. Şu yüzeyin normali olsun. Buradaki açımız 45 derece olsun. Hop, ne yapacak? Havadan cama geldiği için normale yaklaşacak. Şimdi ışığın arkadaşlar buraya da düşme ihtimali var. Buraya da düşme ihtimali var. Şimdi şuraya düşürelim ışığı. Üst tarafta bir noktaya düşürelim. Yine burası arkadaşlar bakın şöyle bir açı değerliyle karşılaşmış oluyoruz.
Eğer buradaki açı 45 ise ki öyle, şuradaki açı 45'ten küçük çıkıyor. Buradaki açı 45'ten küçük olduğu için buraya düştüğünde bakın buradaki açının, tabi burası 90, burası 45'ten küçük. Hop, bunun devamını çizdiğimizde şöyle, buradaki açı 45'ten büyük, buradaki açı 45'ten küçük, buradaki açının 45'ten büyük olduğunu anladık. Şimdi bu açı 45'ten büyükse tam yansımalı prizma olduğu için yine 45'ten büyük bir açıyla geldiği için tam yansımaya uğrayacak. Bu kenara düşecek. Ve yine yüzeyin normalini çizdiğimizde biraz burası sıkıştı. Yine 45'ten küçük bir açıyla geldiği için buraya bakın. Yüzeyin normalini çizersek dışarı çıkarken de ne yapacak? 45 derecelik açıyla sistemi terk etmiş olacak. Yani paralel bir şekilde sistemi terk etmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle şurayı daha net çizeyim bakın. Şuradaki açı 45 dereceden büyük. İkisi de yüzeyin normalini çizdiğimizde buradaki açı 45 dereceden küçük, aynen böyle olduğu gibi. O zaman 45'ten küçükle geliyorsa da 45'le dışarı çıkması lazım. Yani dışarı çıktığı açının 45 derece olması gerekiyor. Yani geliş doğrultusuna paralel bir şekilde sistemi terk etmiş oluyor. Tam yansımalı prizmalarda bu çizimler anlatılıyor arkadaşlar. Onun için de burada da yine paralel bir şekilde yukarıdaki gibi sistemi terk ettiği için 1 ve 3'te bunu sağlayabiliriz. Cevap D seçeneği olur. Su dolu havuzun tabanında bulunan lazer ışığı kaynaklarından yayılan mavi, kırmızı, yeşil renkli lazer ışınları şekildeki birbirlerine paralel olarak su yüzeyinde ulaşıyor. Buna göre su ile hava ortamları arasında ara kesit yüzeylerinde kırılan ve tam yansımaya yapan ışınların görünümü aşağıdakilerden 1, 2, 3 nolu durumlardan hangilerindeki gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar en az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık mordur. Bunu sağlayan tüm yapılar doğru olabilir. Bakın şimdi burada ışığımızı göndermişiz. Normallerini çizdiğimizde bakın. Burada en az kırılan ışık kırmızı. Sonra arkadaşlar yeşil. Sonra en fazla kırılan yani normalden uzaklaşan da mavi olmuş. Doğru. Bu olabilir. Şimdi ikinci şekle baktığımızda yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama ışığı gönderdiğimizde normalden uzaklaşabilir, sınırdan gidebilir, tam yansımaya uğrayabilir. En az kırılan kırmızı olduğu için bu kırmızı olacaksa bu yeşil olacak arkadaşlar, bu da mor olacak veya mavi olacak. Ama burada tam tersi olmuş. Demek ki en fazla burada kırmızı kırılmış. En az kırmızı kırılması gerekiyor. İkinci şekil yanlış. Üçüncü şekle baktığımızda arkadaşlar burada ışıklarımız tam yansımaya uğramış. Yansıma olayında ışığın rengi önemli değil. Yani atıyorum kırmızı ışığımız tam yansımış. Şimdi mavi göndersem de tam yansıyacak. Çünkü en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor diyoruz ama burada kırılma gerçekleşmiyor ki, yansıma gerçekleşiyor. Kırmızıyı gönderdiğimizde tam yansıyorsa mavi, mor, yeşil, sarı hepsi tam yansımaya uğramak zorunda. Çünkü onun altındaki renklerin fazla kırılması gibi bir durum söz konusu değil. Tam yansıma gerçekleşiyor. O zaman ışığın rengi artık tam yansımada iken, yani kırmızı tam yansıyorsa Yeşil ve mavi de tam yansımak zorunda çünkü bundan fazla kırılma gibi bir olay yok zaten. Onun için de bu da olabilecek bir durum yansıma gerçekleştiği için. O halde cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olabilir diyeceğiz.